Liverpool Manchester'e bir saat uzaklığında. Liverpool bir liman şehri. Yani sürekli şey, böyle, böyle manzaralar görebilirsiniz. Sokaklar geniş, sakin. Manchester'dan daha küçük. Beatles müzesi de burada. Çünkü Beatles aslen buralı. O grup. Şöyle işte burada bir şey var. Dönme dolap var. Ha, dönme dolap vardı da bu beyaz binanın arkasında. Oraya geçiyoruz. Burası da park alanı. Car park. Bayağı büyükmüş. İstanbul'da böyle büyük park alanı görmedim arabalar için. Evet. Arkadaşlar, ulan, şöyle göstereyim. Bura şey geldik. Adı neydi ya? Daire işte. Ha, burası da Beatles Story Exhibition. Beatles müzesi. Ne kadar güzelmiş ya. Abi şöyle diyeyim yani düzgün, kimse kimseye karışmıyor. Bir de var ya mesela adam var böyle bayağı radikal böyle. Çok müteassıp bir insan. Değişik kılık kıyafeti, kıyafeti var. Yani kimse karışmıyor. Aslında hani ben şu sözü çok duydum. İngilitere en müteassıp kültürlerin bile yaşayabileceği, yaşayabileceği yer. Neden? Çünkü İngilitere karışmıyor aga. Abi The Beatles Story. Ha, bu. Geldik şurası. The Beatles Story. Çok hayran değilim ben. Yani Beatles'ı çok dinlemiyorum şimdi. Yalan yok. Dinlemedim bir şey de. Ama en azından burayı görmek kıymetli. Güzel. Geliyorum, geliyorum. Evet, Beatles e, müzesinden çıktım. Şöyle bir çıkışta böyle bir manzarayla karşılaşıyorsunuz. Şöyle yapayım. Arkama alayım tam. Şöyle. Evet. Liverpool'un liman şehri olduğunu bilmiyordum. Ee, tabii konumu, konumunu, coğrafi konumunu bilmediğim için. Ee, şey, Beatles ücretsizdi. Bu arada müzelerin çoğu ücretsiz. Manchester'da ücretsiz. Burada Beatles'a gidin, bir de hani küçük bir exhibition falan da değildi. Baya baya kapsamlıydı yani. Ee, şöyle güzel manzaralı. Baya kapsamlıydı, kapsamlıydı. Ben çok hayran değilim. Da, ama yine de bir daldım, dadandım dedim bari hani videosunu çekeyim, çok hayranı var. Bir de orada herkesin kulaklığı vardı. Hani ben geçiyorum çekiyorum ya, <laughs> millet bir bakıyor ters ters. Hani hayırdır Beatles'a gelip de nasıl ilgisiz olmak falan. Öyle burada da restoranlar da var. Hani etrafı boyunca restoranlar, kafeler var şöyle. Ben şimdi o ha, orada bir katedral gözüküyor. Orada.
Ondan sonracığıma durum böyle. Şöyle biraz etrafını çekmiş oluyoruz. Böyle bir şeyler falan. Tuvalet de orada. Ama tuvalete tutarım ya. Çok fazla da değil. Bu kadarlık. Sıçmayın lan üstüme. Burada kilit var. Şeymiş, evlenen çiftler buraya geliyor, geliyormuşlar. Yani kilit asıyorlar ki yani sıkı sıkı aramızda bağlanalım, bağlanalım diye. Evet, Liverpool. Şöyle. Belediye binası. Bu da herhalde belediye binası gibi bir şey. Tepede Liverpool'un simgesi şey, iki metrelik bir kuşmuş. iki metre değil, daha fazla, daha büyük. Bu ünlü Beatles, Beatles'un heykelleri. Müze. Burası müze. Ee, deniz. Bu bu arada deniz değil. Yapay bir kapalıymış herhalde. Öyle duydum da emin de değilim. Çıkalım buradan. Bir de şey, ne diyecektim? Titanic İrlanda'da yapıldı, buradan kalktı. Liverpool'dan kalktı yani. Belediye binaları ya zaten Batı Avrupa'da görüyoruz. Burada olması çok şaşırtıcı değil. Hani Avrupa'dan daha güzel olması da şaşırtıcı değil. Böyle bir Liverpool şu şekil. Bu işte Liverpool müzesi. Ee, Mersey Ferries. Ha, gemilerin yanaştığı yer. Mersey Ferries olunca hatırladım. Bu siyahın ne olduğunu bilmiyorum. Bir siyah şey var orada. Orası da müze gibi bir şey. Değildir de. Kütüphane ha, kütüphane. Tamam, kütüphane. Şu şekil. <clears throat> Esiyor.